Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte B M X ile yüz seksen nasıl atılır onu göstereceğim size. Böyle iki üç tane taktiği var zaten. Çok da bir şey yok. Kolay bir hareket. Yaparsınız umarım. Arkadaşım Kaan yeni B M X aldı. yüz seksen daha yeni yeni atıyor. Onu da tam oturtacağız. Hadi başlayalım videoya. Arkadaşlar şimdi yüz sekseni yapabilmemiz için ilk önce bunny hop yapmamız lazım. Bunny hop'umuzu belli bir seviyeye getirelim, sonra yüz seksen çekelim. Mesela şu kadar filan atsak bunny ideal yani yüz seksen için. Bunny hop'u nasıl yapacaksınız? Bakın şimdi şöyle hemen anlatıyorum. Ön çekiyorsun, sonra önü öne itiyorsun, arka kalkıyor, bunny hop oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Bunny hop böyle yapılıyor. Onda gidin Burak Uzun'un filan videosu var, oradan izlersiniz. Bunny hop şu şekilde bak. Şu ikisi aynı anda kalkıyor. Buna İngiliz bunny hop'u diyoruz arkadaşlar. Bir de Amerikan bunny hop'umuz var. O da böyle. İlk ön çekiyoruz, sonra arkayı çekiyoruz. Amerikan bunny hop oluyor. Bu kadar. yüz sekseni iki türlü atabiliyoruz. Hem İngiliz'de hem Amerikan'da atabiliyoruz. İngiliz genelde drop'tan atlarken daha çok kullanılıyor. Amerikan düzde daha kolay oluyor bence. Tabii tercih meselesi, bu sizin şeyinize bağlı. Arkadaşlar şimdi gelin. Gel kanka. yüz sekseni öğrenmeden önce bir de fake'inizin olması lazım. Fake dediğimiz şey de geri geri bisikletle gitmek. Mesela neyse boş ver fake'i. Böyle gelirsiniz drop'a. Böyle fake'i yapın arkadaşlar. Bunu birazcık geliştirin, sonra yüz seksene geçin. Neden derseniz çünkü yüz seksene attıktan sonra toparlamanız gerekecek. Fake'i yapmayı bilmiyorsanız patlarsınız direkt, yani gerek yok riske. Şimdi yüz sekseni nasıl atacaksınız onu göstereyim. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle güç alın yandan. Böylesiniz ya. Güç alacaksınız. Kafanızı döndüreceksiniz. Kafa çok önemli. üç yüz altmışta da yüz seksende de. Kafayı çevireceksin omuzla birlikte. Böyle açacaksın. Bu kadar yani. Önü çekeceksin, sonra hafif arkayı da çekeceksin. Cuk diye oturacak. Benim de var zaten. Ama korkmayacaksın. Korkarsan mesela şöyle bir şeyler olabilir. Ya da ne bileyim yani. Tırsarsın, böyle gelirsin. Böyle falan düşersin. Arkayı çekemezsin. Arkadaşlar şimdi Kaan yüz seksen atacak. At Kaan. Eksiği neydi sizce? Çok basit. Önü çekemedi çok. Bir daha dene.
Arkadaşımız fake'i mesela çok yapamadı. E, toparlayamıyor yüz sekseni. Atıyor ama çok toparlayamıyor. Ha bir de arkadaşlar şöyle bir durum var yüz seksende. Böyle atıyorsunuz ya. Attığınız zaman direkt döneceğiniz pozisyonda indirmeyeceksiniz. Böyle indireceksiniz. Neden derseniz çünkü kurşunuza zarar verir. Eğer böyle filan inerse bu vurur, zarar verir. Bunu ilk önce düz indirip sonra çekeceksiniz. Bu zaten çok saliselik bir olay zaten. Geldin, indin, direkt çevireceksin. Bu kadar. Tüm güç şöyle lastiğe şey gidecek. Bunu da T G'den öğrendim. Bartu abiden. Kaan'ı çek. Bak adam kaset mesela onun bu. Benimki free coaster. Ben daha rahat atıyorum. O biraz daha zorlanıyor. Mesela ben atayım bir de beni izleyin. yüz seksende bir de arkadaşlar iki, iki çeşit herhalde, bilmiyorum. Bir sürü toplama çeşidi var da. Büyük ihtimal siz ilk başta şeyi kullanırsınız. Şöyle geldikten sonra zıplarsınız. Bunu savurur. Savurur şöyle döndürürsünüz işte. Hafif önünü de çekersiniz. Onu nasıl çalışabilirsiniz mesela toplamayı? Gel şöyle indir biraz şimdi. Böyle geldin ya. Çekersin. Böyle. Burada fake'i de giderken toplamayı öğrenirsiniz. Ondan sonra yüz seksenle birleştirirsin. Kaan yok bakalım.
Peki mi?
Ha yüz seksen at ya. Bak arkadaşımız toplamada zorlanıyor. Kaset olduğu için. Ben büyük ihtimal onunla atamam. Salsana bir. Dönüyor ya. Benim ayağa çarpıyor. Ben alışık değilim kasete. Evet arkadaşlar, böyle toplayabilirsiniz. Bir de half cab dediğimiz bir şey var. O da geri geri yüz seksen gibi bir şey oluyor. Böyle geldin ya. Düştün. Zıplıyorsun. Böyle zıplıyorsun. Buna da half cab diyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Böyle spotta falan çok işe yarar. Mesela gelsene biraz. Mesela arkadaşlar şu siyah yere yüz, yüz seksenle çıktım diyelim. Sonra half cab atıp toparladım filan. Çok güzel görünüyor. Neyse arkadaşlar, beş dakikada yüz sekseninizi öğrendiniz. Artık çalışmaya gidebilirsiniz. Görüşürüz.